Kasap Fikret, namı diğer Deli Fikret. Ferdi Tayfur'u hep babası gibi gördü. Etlerle aşk yaşadığını daha önce de belirtmiştik. Altı kere boşanan kasap Fikret, etleri aldatmak istemediği için bir daha evlenmeyecekmiş. Arkadaşları kahveye çağırdığında gitmez. Etleriyle oynar kağıt oyunlarını. Dans eder tavuklarla. Ama kalbinde hiçbir kötülük yoktur. Gelen hiçbir dilenciyi geri çevirmemiştir şimdiye kadar. Etleri nereden aldığı sorulduğunda ise cevap vermez, hemen konuyu değiştirir. Neden bilmiyoruz. Şüpheli. Sinirlendiğinde etleri çiğ çiğ yediğini görenler olmuş. Adı da bu yüzden Deli Fikret olarak kalmış.
Abi selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam.
Abi beni bu aşağıdaki bakkal gönderdi de.
Fikret.
He.
Evet buyurun. Ne istiyorsunuz? Tavuk var, kaburga var, ciğer var, kalp var, but var.
Balık.
Balık yok, kasap ya burası. Biz balık satmıyoruz.
O da et.
Efendim?
O da et.
O da et de satmıyoruz. Yok yani bak tavuk var, kanat var.
Sazan var mı?
Beyefendi sazan et dana mı?
Çupra var mı?
Güzel kardeşim balık yok.
Bu da et, o da.
Çıkar mısınız lan dışarıya? Çık lan dışarıya.
Ya s*** merak gidiyorum, o bana vermiyor bu.
Aa!
Geldin mi gönlümün efendisi?
Geldim yeğenim, görmüyorum amına koyayım.
Bak yine tekrardan kurbanları kesme gibi bir cümle kullanırsan.
He he he, ona geldim. Kesme bunları lan.
Niye kesmeyelim ya?
Oğlum kesme işte. Kuzuları kesme, yavru onlar daha ufacık.
Ya kurban oldum. Kuzuları falan keseceğiz ki sen et yiyeceksin, et.
Aa! Ya ben yemeyeceğim, satmayın.
Sen o zaman niye kasaba geliyorsun?
Kesme diye işte, acıyorum ben o hayvancağızlara.
Tamam hadi diyorsan aç. Ya vermiyorum ya. Bir şey yok, hadi git. Gider misin? Oğlum Mutlu'yu ararım şimdi ha.
Kesmeyeceksin değil mi? Ararsan ara lan.
Bak ararım.
Ara. Ben de senin ananı ararım.
Bak yaşın başın ağarmış. Git Allah'ını seversen belanı benden bulma.
Ya.
Ya, ya ayağım bana söylüyor.
Aa.
Hadi gider misin ya?
Aa.
Kuzuların hepsinin kafasını keseceğim.
Aa.
Kuzuların.
Aa.
Fikret abi. Abi.
Aa, ne yapıyorsun lan?
Abi açım abi. Abi en son yedi, yedi sene önce yemek yedim.
Aç mısın her zamanki gibi? Kaç sene önce?
<laughs> yedi sene oldu abi. Ya dün geldim de onları yiyemedim.
Ya salak salak konuşma. He?
Dün geldim de onları yiyemedim.
He tamam dur.
Çaldılar. <laughs> Abi, abi.
Ben sana şeyleri gönderiyordum, bu dükkanın içerisinde kalan kemikleri falan gönderiyordum çocuklara. Aldın mı çocukları?
He abi aldım da onları onları da gasp ettiler.
Vay canım benim. Tamam.
Abi versene biraz çabuk olsun abi.
Tamam.
Başka dükkanlar bekliyor. Daha oralara gideceğim ha.
Tamam tamam. Tamam tamam.
<laughs> Abi hadi biraz ee, abi şunu versene. Ee, şunu.
Onu, onu sattık, onu verdik. Birine verdik.
Ee, he öyle mi? Kayboldu dersin. Abi hadi. Polis mi geliyor? Abi biraz hadi abi. Abi Fikret abi. Abi abi. Fikret abi iyi misin?
Şerefsiz köpek! Çık lan dükkandan!
Abi niye vurdun ya?
Çık! Beni daha önceden de sen
Abi.
Şerefsiz köpek! Getir lan onu buraya!
Oğlum kırmızı et ne kadar?
Kırmızı etlerin fiyatı altı yüz T L. Sana yapardık yine bir şey beş yüz elli falan.
Çokmuş. Kanatta ne kadar?
Kanatlarda yetmiş T L miydi bu? yetmiş T L.
Ciğer ne kadar?
Ciğerde bunu ciğer mi bakayım bir ona bakayım bekle. O da altmış T L.
Çokmuş ya.
Sen ne alacaksın sen?
Kedi? Bir tavuk ver bana ya.
Efendim?
Tavuk tavuk.
Tavuk ne kadarlık istiyorsun?
Ne kadar?
Tavuğu tartayım bir bekle gel.
Bakayım.
dört yüz lira.
Tamam üç yüz elli yapalım.
Ne bu? Ne alıyorsun? Kıyafet mi alıyorsun ya? dört yüz.
Tamam üç yüz yetmiş yap.
Pişik mi istiyorsun? Çiğ mi istiyorsun?
Benim evimde ocak yok mu ya?
Ne?
Benim evimde ocak yok mu? Ben pişiririm yok.
Ne yapıyorum ya? Küçük küçük kafana bir tane vuracağım şimdi.
Ha?
Kadın kambır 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 geziyorsun ya. Pişik de var. Böyle bir hizmetimiz de.
Pişirme. Benim evimde pişirmiyor mu?
Ama parayı verdin mi?
Ha verdim verdim.
Parayı çıkarttığı yere bak ya.
Ha, Allah belanızı versin sizin.
Senin Allah belanı versin. Niye bela okuyorsun insanlara sen böyle?
Allah sizin belanızı versin. Adam dolandırıyorsunuz.
Allah senin de belanı versin.
Ha?
Al.
Ha? Ha, şerefsizler.
Sensin şerefsiz. Parayı da vermedin yine.
Haysiyetsizler. Kardeşler.
Neler duyuyorum şu anda ya? Ana! Bunu böyle niye?
Selamünaleyküm Fikret.
Aleykümselam kardeşim buyur.
Fikret kırmızı et var mı ya?
Var kırmızı etimiz. Şu var. Yeni geldi. Daha yeni kesildi. Dün ben kendi gözlerimle gördüm.
Ya Fikret.
Hatta ben buna şiir falan da okudum. Okunmuş. İlahi okuduğum da var. İlahi okuduğum da burada.
Ya Fikret şimdi çocuklar kırmızı et istedi de benim param ciğere yetiyor.
Evet.
Ay sonunda maaş yatıyor Fikret. Ben sana ay sonu versem olur mu?
Olur. Problem mi ya böyle şeyler? Sen hangisini istiyorsun onu söyle.
Kırmızı et.
Kırmızı et. Bu biraz siyah et. Bekle sana kırmızı et. Şuradan şey yapalım. Şu poşeti sana zahmet açıver.
Bir.
Kaç tane çocuk var senin ya?
yirmi sekiz.
Maşallah. yirmi sekiz çocuğa dükkanı ver. Ee, bekle. Şunlardan vereyim iki tane. Şunu da vereyim. Şunları da al, hatta bunları komple vereyim ya. Tamam, şu da benden olsun.
Allah razı olsun.
Önemli değil canım ya. Al.
Fikret.
Efendim.
Ha bak bunları yaz ha.
Yazacağım yazacağım.
Bak yaz ha.
Tamam yazacağım al.
Yazmazsan daralırım.
Yok yok sen canını sıkma ya, böyle şeyler dert etme.
Tamam ben gidiyorum.
Sonuçta hepimiz aileyiz. Hadi tamam sen.
Allah razı olsun Fikret. Sağ olasın.
Sağ ol, sağ ol. Tamam elimi bırak da git artık.
Fikom ne yapıyorsun ya?
Ne fikosu lan?
Ya beni babam gönderdi.
Abartma.
Şundan birkaç bir şey koysana şunun içine, tavuk mavuk ciğer.
Baban da zaten yani senin gibi mala böyle parayı vere vere şuna baksana hayvan gibi oldun ya. Ne istiyorsun onu söyle. Baban senden ne istedi?
Ya kanat koy.
Şimdi göndereceğim bana cazcuz edecek. Söyle ne istiyorsun?
Bak şundan koy bir tane.
Bu ne? Bunun, bunun ismini biliyor mu?
Kanat değil mi o? Tamam kelle koy bir tane.
Sus ben yapacağım baban.
Şundan da koy, şundan da.
Daha ne istediğini bile bilmiyor ya.
Bir tane de şundan.
Bir tane de şundan dediğin ejderha kadar kocaman şeyi sana nasıl vereyim, o kadar para vermişsin.
Tamam böyle biraz öyle koy.
Yok bölemiyoruz onu, öyle bölünür mü? O dört yüz elli ve beş yüz T L var.
Tamam kaç para var burada?
beş yüz T L var.
Babam verdi işte.
Bunlar beş yüz T L. Bu olsan yedi yüz elli falan yapar. iki yüz elli daha ver. Koskocaman babanı nerede göreceğim bir daha?
Babam bırakır sonra.
Al Allah belanızı versin. Böyle zengin oluyorsunuz. Al.
Babamı ararım, senin a**ına koyar.
Selam selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam.
Hayırlı olsun ya, bayağı bir sinirlisin.
Vallahi hiç sorma, bu insanların hepsinin Allah bin belasını versin ya. Bu da ben insanlara ben o otuz sekiz diye kaç sene oldu?
Versin abi.
otuz sekiz seneden beri ben buradayım, bu mahallenin şeysiyim.
otuz sekiz sene. Sakin ol abi, sıkıntı yok. Gevşe, gevşe.
Tam sen ne istiyorsun söyle.
Canının sağlığını istiyorum abi.
Tamam, malzeme olarak ne istiyorsun?
E, canının sağlığını istiyorum ya. Hadi ben, yok hadi ben kaçtım.
Sen bir şey almaya gelmedin mi?
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Kapatın mı müziği? Salak salak serseri misiniz lan?
Tamam ya, kapattık ya. Ferdi Tayfur mu ya? Onu mu?
Evet, baba diyeceksin, geri zekalı. Bu adam var ya, zamanında of of bu babanın sesi inanılmaz güzeldi.
Aa, kah.
Yani böyle nasıl söyleyeyim size, böyle babamız filan hep bununla büyüdü.
Değil mi abi ya?
Biz de bununla, bu adamla büyüdük tamam. Hatta elli yedinci yıl şeyi vardı, bunun kutlaması filan vardı. Adana, Adana'da, Adana memleketi Adana'da da ben de Adana olduğumu biliyorsunuz. Adana'da bir memleketi filan vardı. Bir memleketi Adana'daydı bunun. Bir konser yapıldı, böyle stadyumun içerisinde bir konser oldu, tamam mı? Böyle bütün herkes böyle toplandı. Ay görmen lazım, yirmi bin kişi, adam diyor ki oturun diyor, bir anda herkes oturdu sağa. Düşünebiliyor musun ya? Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir adam yaşıyla ağır bir adamdı böyle. Ama çok naifti mesela. Ben hatta kulisine bir kere ziyaret ettim. Şey dediydi adam. İşte kulisine girdim. Ferdi Baba bir şey istiyor musun falan dedim. Su mu istiyorsun falan dedim. Adam hiçbir şey istemiyor diyor. Hiçbir şey de yemiyor diyor. Zaten küçük bir adamdı. Bakma o sahnede tabii büyüyor ama. Sonra sahnede böyle dedim ki işte Ferdi Baba su mu içersin, ne bileyim kahve mi içersin, çay mı içersin? Adam hiçbir yok. Bu kadar. Cemal bir adam. Kasa yok, terazi de yok, çocuklar da yok. İşin kötü tarafı kamera da yok. Uy, anayı.
Fikret amca, ne haber?
İyilik canım, hoş geldin.
Aa, amca kasa yok.
Kasa yok, masanın yanında kasa vardı. Kasayı da aldılar, masa da gitti. Kamera da olmadığı için hırsız geldi, soydu Fikret amcanı.
Allah Allah ya. Ha, neyse ben et almaya geldim. Pirzola, e, kelle, böbrek. Ama hiçbiri yok gibi.
Gel buraya. Ne yazıyor burada?
Fık.
Gerizekalı, senin okuduğun mektebin. Ne istiyorsun sen?
Ee, böbrek.
Yok. Kendi böbreğimi vereyim.
Ee, ne yapacağım ben? Baban evde beni mi dövsün?
Baban mı evde?
Sen ne kadar salak bir adamsın ya. Allah Allah.
Anan nerede?
Evde.
Ne yapıyorlar? Baban da evdeyse seni...
Ee, hep beni zorbalıyorsun. Yeter ya.
Kolay gelsin dayı.
Buyur.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Domates var mı ya? Domates, soğan.
Kardeş bir şey söyleyeceğim. Bir hafta önce sen gelip buradan balina falan sordu. O sen misin?
Bir düşüneyim. Yok, köpek balığıydı. Yanlış.
Burası kasap olduğu için bize domates falan olmuyor. Bak sana geçen de geldiğin alaka, çok alakasız şeyler soruyorsun. Mesela geldiğinde tavuk sorsan var, yok o da yok şu an. Bir hırsız falan girdi biliyor musun? Kamera falan da yoktu, kasayı falan da çalmışlar. Hatta içerisinde içeceğim falan vardı, onu falan da almışlar yani. E, şu an elimizde kanat mevcut.
Muz yok mu?
Beyefendi salak mısınız? Bak muz diyorsunuz. Burası manav değil. Burası kasap. Bak ben sizde artık azlar mı ne bileyim B on iki falan mı eksik bilmiyorum. Gerizekalı.
Kivi var mı?
Yok.
Nasıl yok ama?
Gezi... Ya beyefendi burada kasap yazıyor ya. Kasapla manavın ne alakası var? Bak kasap buradan dümdüz gidiyorsunuz. Sağa dönüyorsunuz. Şurada Neriman teyzenin terzi dükkanı var. Onun tam altında manav var. Oraya gidersiniz.
Orada.
Evet manav orada, buyurun.
Nasıl gidiyorduk?
Şöyle Gidin beyefendi. Değerli arkadaşlar, bir sonraki video manav videosu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum sizleri. Görüşürüz. Bay bay. Tamam. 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 Oğlum Mutlu'yu ararım şimdi ha.
Kesmeyeceksin değil mi? Aramazsan a**ıyım.
Bir daha, bir daha. Bak ananla alakalı düzgün konuşalım. Daha memlekette kendisiyle bayağıdır beri görüşmüyorum lütfen.
Ben de görüşmüyorum anamla epey.
Bak anamın karıştırma.